Eğer Ela Rümeysa'nın vereceği ek ifadesinde Saran'ın evinde beraber uyuşturucu içtiğini söylerse Saran'ın suç vasfı değişecek mi?
Şöyle ki Saadettin Saran'a yöneltilen suçlama 191. madde kapsamındaki kullanmak için uyarıcı ve uyuşturucu madde bulundurmak ve kullanmak. Ancak Ela Rümeysa'nın Saadettin Saran bana uyuşturucu kullanmak için yer sağladı, bana yardımcı oldu veya bana temin ettiği dediği noktada bizim suç vasfımız değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu da 190. maddeye dönüyor. 190. maddede ne yazık ki ağır bir ceza söz konusu. Bu da nedir? Kişiye 5 yıldan 10 yıla kadar hapis ve 1000 günden 10.000 güne kadar adli para cezası verilmesine karar verilebiliyor. Özel yer, donanım ve malzeme sağlayan, kullanma yöntemleri konusunda başkalarına bilgi veren kişilere bu suçlama yöneltiliyor. Bu sebeple de Ela Rümeysa'nın ifadesiyle birlikte Saadettin Saran hapis yatabilir.